Arkadaşlar bu arabanın özelliklerini göstereceğim. Bayağı bir şaşıracaksınız. Bu özellikler nasıl olabilir diyeceksiniz. Sonra kendi kendinizi sorgulayacaksınız. Bu kadar param olsaydı acaba bu arabayı alır mıydım diye. Eğer böyle bir araba alırsanız müthiş bir konfora sahip olursunuz ama eğer sol kapıdan birisi de girerse Polo'nun kapısını iki bin liraya değiştiriyorsanız bunun kapısını herhalde bir on bin lira, beş bin lira mı?
elli bin.
elli bin lira. elli bin liraymış arkadaşlar. Tabii ki bu arabanın bir takım riskleri var. Geçen sene bu arabanın motoru bozulmuş. Kaç para yaptırdınız Hasan? Ya abi bizim takipçi arkadaşları ben söyleyince bazen şey oluyor ya böyle çok ne bileyim. Sen şöyle bir abone olur musunuz desene ya. Bir şey.
Arkadaşlar bizi takibe alın. Abone olun lütfen. Sizi seviyoruz.
Adamsın be vallahi kırk yıllık YouTuber gibi konuştun ha. <laughs> Para Babası kanalından merhaba arkadaşlar. Bu videoda çok değişik bir konumuz var yine her zamanki gibi. Şu arkamda görmüş olduğunuz B M W yedi kırk beş i arkadaşlar. Amcamın oğlu. Bundan yaklaşık sekiz sene önce bu arabayı aldı. altmış bin T L gibi bir fiyata aldı ve çok da severek biniyor. Ve bugünlerde de bu arabanın fiyatı aşağı yukarı üç yüz bin T L ile dört yüz bin T L arasında değişiyor. Bu videonun konusu şu arkadaşlar. Bu arabanın fiyatına bugünlerde Volkswagen Polo alabiliyorsunuz. iki bin on beş manuel falan Polo'lar bu paralar. Şimdi arabayı size detaylı olarak tanıtacağım. Hatta bir iki gün öncesinde bir sürmüştük amcamın oğluyla beraber. Oradan da bir video kesitler eklerim arkadaşlar. Arabayı detaylı olarak izleyin. Bugün üç yüz bin T L'niz olsa Volkswagen Polo mu alırsınız ya da B M W yedi kırk beş i mi alırsınız? Olumlu olumsuz artı eksi arkadaşlar cevaplarımızı yorum bölümüne yazalım. Videonun sonuna kadar izleyin, ondan sonra yorum yapın arkadaşlar bu arada. Çünkü arabayı bir detaylı olarak görün, neler yapabiliyormuş, neleri varmış, neleri yokmuş. Hepsini size anlatacağım. Şimdi arabanın içine gireceğiz. Arabamızda vakumlu kapılar var. Kendi kendine kapanıp açılabilen. Klima şeyleri görüyorsunuz. Arabanın kozmetiğini de bu arada size göstermiş olayım arkadaşlar. Bir sürü düğmeden oluşuyor her yere. Koltuğa şöyle bir bakın. Kapkara kalmış gibi şöyle fotoğraflarını gördüğünüz zaman dersiniz ki ben bu koltuğa oturmam. Ama ve lakin şöyle bir oturuyorsunuz arkadaşlar. Koltuk süper rahat.
Rahatladım. Elə canım rahatladı. Elə canım rahatladı.
Şöyle sağ tarafta bir sürü ekipmanlar var. Aynısının diğer tarafında da şu tarafında da diğer ayarları var. Arabanın için dışını her tarafını size göstereceğim detaylı olarak ama önce şunu bir netleştirelim. Bu araba iki bin üç model, sekiz silindir, benzinli, dört bin motor.
dört bin beş yüz.
Hey canına yandım. Kudreti büyük Mevlam. Ya arabayı nasip ediyorsun ama nasıl adamlara nasip ediyorsun? Motorunun ne olduğunu bilmiyorlar ya. dört bin beş yüz motor anlamına gelir öyle mi? sekiz silindirli. Arkadaşlar arabanın sekiz silindirli olduğunu biliyoruz. üç yüz seksen civarında bir beygirinin olduğunu biliyoruz. Onun haricindeki tüm şeyler arkadaşların konuşmasından anladığım kadar dedikodudan ibaret. <laughs> <laughs> İstemişler. Biz yedi kırk beş alalım demişler. Gitmişler almışlar bunu. Arkadaşlar bu arabanın Polo parasına satıldığını duydunuz. Ee, söyledim zaten. Şimdi arabanın size özelliklerini göstereceğim. Bayağı bir şaşıracaksınız. Bu özellikler nasıl olabilir diyeceksiniz. Sonra kendi kendinizi sorgulayacaksınız. Bu kadar param olsaydı acaba bu arabayı alır mıydım diye. Alır mıydınız ya da alamaz mıydınız? Videoyu izledikten sonra yorumunuzu yazın. Ben size arabayı göstermekle mükellefim. Arkadaşlar arabanın direksiyonundan başlıyorum. Bu arada kozmetik problemleri de görmüş oluyorsunuz benimle beraber. Şurada iki tane düğme var arkadaşlar. Bunların ne işe yaradığını sürerken bir türlü tespit edemedik.
Niye? O spor modunu alıyorsun. Düz modu, spor modu, medium.
Şunlar mı?
Yolda giderken buna bastın spor moduna, bu vites düşürüyor, vites kaldırıyor.
Ha, desene mübarek. Ben dün mami...
Bak şu altta da var bak.
Ha, arkada da var.
Bundan düşüreyim, bundan yükselteyim.
Bu, bu ne yapıyor?
İşte bu ikisi aynı. O iki tekerle sürersin.
Ha.
Veya çift elle sürersin.
Arkadaşlar arka tarafında da bir buton varmış. Şurası. Evet, gördüğünüz gibi. Biri düşürüyormuş, biri yükseltiyormuş. Direksiyon da elektrikli bu arada. Onu da keşfetmiş olduk. Arabanın ne tarafına eğilip bakarsanız bir tane düğme buluyorsunuz arkadaşlar. O düğmede kesinlikle bir fonksiyon oluyor.
kırk yedi tane beyin var bu arabada.
kırk yedi tane beyin var.
Evet.
kırk yedi tane beyin. Bu arada arkadaşlar <laughs> gel lan gel gel buraya gel. Arkadaşlar Hasan benim amcamın oğullarının içerisinde en küçüğü. Yani bu arabalardan en çok anlayan da o. Bu arabanın ufak tefek sorunlarını gidermek için gitti. Bir tane enkaz araba buldu. O arabada bir yerde yatıyor. Bu arabanın bir yeri öksürürse gidiyor oradan parça alıyor takıyor, değil mi Hasan abi?
Evet. Öğrendik tamirciliği.
Öğrendi. Tamirciliği de öğrendi bu araba sayesinde. Bu arabayı herkes alabilir mi sence?
Alır da petrol alması lazım bir tane.
Bedeli ağır mı olur? Ne kadar yakıyor kilometrede?
altı T L kilometre.
altı T L.
Evet.
Ama hakkını veriyor. Çok güzel gidiyor ya.
Tabii canım.
Çok güzel gidiyor. Bunlar uzun şehirler arası falan gidiyor musunuz?
Gidiyoruz. Uzun yolda hiç yapmıyor.
Hiç yakmıyor dediğin herhalde üç T L'ye düşüyordur.
Yok gene dört buçuk falan yapar.
<laughs>
<laughs> Şu anki zamlara bakarsan uzun yolda hiçbir şey yapmıyor.
Vay be. Arkadaşlar şu anahtarını bir göstereyim size. Oldukça şık, ince, zarif bir anahtarı var. Yedek anahtarı var mı?
Var.
O da var. Bunu takıyorsunuz.
Kitapçığına kadar var.
Sonra arkadaşlar şuradan çalıştırıyorsunuz. Motor sesini de birazdan duyurayım size. Burada çok enteresan bir düğme var. Basınca yani telefon geliyor.
Telefon.
Böyle çekseniz elinize gelecek bir şey değil. Fantazi yani işte zamanın fantazilerinden.
C D'lik var. altı tane C D'lik var.
Televizyonda var mı bunda?
Evet.
Nereden çalışıyor?
Altta video diyor. Buna bastım. Şimdi burada çekim olmadığı için
Neyse çanak anten takacaksın yani. Arkadaşlar şuradan yapıyor ayarlamaların hepsini. Biliyorsunuz lüks segment arabaların şu tarafındaki konsol. Burada bir şeyleri göstereyim arkadaşlar. Bardaklıklar oldukça şık. Baksana bu bardaklıklarda ısıtma soğutma var de de düşüp bayılayım.
var.
Allah aşkına.
Valla dolabı aç mesela e, soğuk oluyor. Şuralarına şey koyuyorum bak. Bura saklama alanı. Şurada en altı soğutuyor. Zaten soğutma ısıtma var.
Yani şeyde soğutma var. E, torpidonun içerisinde soğutma var da.
Var.
Şu bagaj açılıyor mu basınca?
Açılır. Orası kilitlenir, açılır.
Arkadaşlar arabanın her yerinde bir düğme var. Şu düğme ne? Pek anlamını çözemedim ben bunu. Bas bakayım.
O mesela e, dil değiştiriyor.
Arkadaşlar dil değiştirici bir düğmemiz varmış burada. Şu yan taraftaki fonksiyonlar çok hoşuma gitti. Bunları göstermek istiyorum sevgili dostlar.
Ben şunu bir iki üç diye var.
Hafızalar bunlar. Burada fantastik olanları gösterelim biz arkadaşlara.
Şu soğuk koltuk soğutma.
Koltuk soğutma, koltuk ısıtma. Arkadaşlar hafıza kullanım çok enteresan bu arabada. Eskiden böyleymiş demek ki. Mesela şuna bastınız, bu ışık yanıyor ya. Geriye kalanı bu düğmeden hallediyorsunuz. Şu anda arabanın alt tarafı ışığı yanıyor.
O alt. Evet, o taban.
Bak. Ha şu anda evet. Aşağı yukarı. Şuna bastın.
Şu, şu ön panel çıkar.
Dur bakayım, basılmıyor.
Bas ona.
Ah, düğmenin düğme yapışmış. Bu da elektrikli.
Baldırlık.
Baldırlık. Şu kafa.
O da şu şu kanatları sı sıkıyor. Belini.
Öyle mi? Ya koltuklara baksan kapkara kalmış. Ne kadar horgulamışlar dersin. Her yerinden özellik fışkırıyor arabanın, değil mi? Arkadaşlar şimdi biz anlatıyoruz ya, daha bitmeyecek yani bu video çünkü özellik çok. Arkadaşlar bu çok fonksiyonel bir tuş. Bu tuşu çok iyi kullanmanız lazım. Öne, arkaya, yukarı, aşağı tüm fonksiyonları yaparken aynı zamanda joystick'in her şeyini kullanıyor yani. Değişik bir tuş yapısı var. Biraz alışmak lazım. Şurada bir tane daha buton var abi.
O torpidoyu açar.
Bastım. Torpidoymuş.
O da C D'lik.
Şurada C D'lik.
altı tane C D'lik alır.
Ben vereceksen versen de ya.
Vermiyorum.
Tut da ben alayım dur.
Neyse vermiyor. Tamam, çok zorlamanın manası yok. Arkadaşlar arabanın şöyle iç döşemeleri, tavan orijinal mi bunlar?
Orijinal.
Ne kadar şeymiş ya böyle kadifemsi, yumuşacık. Çok değişik bir dokusu var sevgili arkadaşlar. Yani peluş ayı şeyi gibi sürekli sevesiniz gelir.
Hadi sarıl bana ve bir öpücük ver.
Ne oldu abi, çıkaramadın değil mi? Arkadaşlar altılı C D changer var içinde. Her ne kadar bunun devri bitmiş olsa da güzel bir şey yani, değil mi?
Tabii güzel bir şey.
Güzel bir şey. İnsan şöyle baktığında göğsünden bir şeyler çıkıyor. Şimdi adam teknolojinin geldiği şu çağda M P üç player var. Bir tane çip koyuyorsun arabanın şurasına bir yere M P üç çalıyor. Böyle bir iç hacim, mekanik, aksam.
Bak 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 hele bak fenerine, orijinal fener.
Nereden çıkarttın onu?
Burada şarj ediyor.
Bir daha göster bakayım. Arabanın orijinal feneri öyle mi?
Ee,
Çalışıyor mu?
tabii.
Tüm çalışmış.
Ş şarjı yok.
<laughs> B M W logolu falan. Helal olsun be. Adamlar ne kadar detay düşünmüşler değil mi? Bak basıyorsun, burada bir göz.
O değil.
Basıyorsun, burada başka bir göz.
Öbürünü o telefonu söktüm.
Telefon yeri.
Aa, telefon yeri mi?
Orada telefon yeri de söktüm oraya.
Orijinal telefon var orada. Telsiz telefon.
Telsiz telefon.
Bir kilometre çekiyor.
Vay be. Arabanın ay, dikiz aynasının altında bir buton gördüm. Şey, buton mu, ışık mı?
Yok. Şey sensör.
Şey, ambulans şeyi o.
Alarm mı? Kim bilir arabanın neyi ya? Şurada bir şey var boş. Sunroof çalışıyor mu?
Sos yok bunda ki. Sos da vardı bunda.
Sos.
Sos iptal mı?
Hmm.
Evet arkadaşlar. B M W yedi kırk beş görmüş masum köylü gibi hissediyorum kendimi. Bir de arka tarafa bakalım. Arkadaşlar arabanın arka tarafına geçtik. Bu arabanın arkası gerçekten çok müthiş bir olay. Herkese tavsiye ediyorum. Parası olanlar inşallah böyle bir araba alırlar. Şöyle düğmelerinden başlayalım arkadaşlar. Burada iki tane perde fonksiyonu var. Neyin nesi diyeceksiniz? Bu perdenin bir tanesine basınca şu perde inip kalkıyor. İster kaldırıyorsunuz ister indiriyorsunuz. Hemen şu diğerisi yanındakine basınca da o da diğer tarafını çıkartıyor. Yani bu ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Eğer böyle bir araba alırsanız müthiş bir konfora sahip olursunuz ama eğer sol kapıdan biri size girerse Polo'nun kapısını iki bin liraya değiştiriyorsanız bunun kapısını herhalde bir on bin lira, beş bin lira mı?
Deme öyle deme.
elli bin.
elli bin lira. elli bin liraymış arkadaşlar. Arkadaşlar şurada arkadaki şeyi kapatıyor, perdeyi. Bakın bastım buna. Hemen şöyle göstereyim size. O düğmeye basınca tekrardan açıyor. Şu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Çok enteresan bir düşünce olmuş. Bir tane düğme var. Bu düğmeyi sağ tarafa getirirseniz şu perdeler sağ kapının perdelerini kapatırken şöyle yaptığınızda bu perdeleri kontrol ediyorsunuz. Yani arabanın solunda da otursanız sağında da otursanız makam arabası olduğu için şöyle gösterelim hemen. Buradan orayı kapatıp açabiliyorsunuz. Aracın her tasarımı tamamen profesyonelce düşünülmüş. Şurada butonlar var arkadaşlar. Bu biliyorsunuz şöyle kalkıp inebilen bir mekanizma. İndirelim biz bunu. Bunun yan tarafında bu ısıtma mı soğutma mı?
Soğutma da var, ısıtma da var.
Arkada da.
Tabii.
Bir tanesinin deseni var ama ısıtma deseni var gibi.
Yo, soğutuyor da.
So- soğutma yok. Bir tane var. Ya ısıtma ya soğutma bu. Neyse şurada arkadaşlar indirme kaldırma düğmesi var. Bu da şeyi kontrol ediyor arkadaşlar. Şu arkadaki yastığı, şurayı yani. Bunların hepsi elektrikli yani. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar şunu da açalım. Görüyorsunuz şöyle iç tarafını. Bu neyin nesi? Kim bilir. Böyle ya kaliteli bir araba biniyorsanız arkadaşlar her şeyin içi halı flex, kumaş bilmem ne. Ee, arabanın metal aksamını göremezsiniz böyle bir arabada. Zaten B M W'nin vakti zamanındaki en üst segment arabası, en dolu arabası. Şimdi arkadaşlar arabanın bagajını göstereceğim size. Hazır mısınız? Arkadaşlar bagaj elektrikli ama basınca ah, ah.
Yağ kalmıyor.
Yağ mı kalmayık?
Normalde çalışıyor da.
Vakum da o ya. O yağ almaz bunda.
Çalışıyor şimdi.
He, çalıştı canım, çalıştı. Lak diye kendi ağırlığıyla düştü. <laughs> Arkadaşlar şunu göstermek istiyorum size. Arabanın bagajı çok şaşırtıcı. Hangar gibi gözüküyor. Yani gerçekten böyle çok geniş. Fakat şu koltuklara doğru inanılmaz bir daralma var yandan.
Can güvenliği açısından o.
Can güvenliği mi?
Arkadan vurduğun zaman.
Şuradan gösterelim, şöyle görsünler. Arabanın stopundan çok daha büyük bir parça içeride var. Ne o? Depo falan mı? Hasan sence nedir o boşluk?
Yok, depo altta.
Şu işletmeyi var mı, işletme falan?
Var.
Evet. Hem de kendi jantıyla aynıymış. Kocaman ya. Normalde.
Aküsü de altta.
Akü de şurada değil mi?
Hmm.
Şuna baksana ya. Başka arabalarda işletme şu kadar oluyor. Devasa bir şey.
Jantı kadar hissetmesi var.
Tekere bak. Aynen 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 aynen. Evet arkadaşlar, bu da bu kadar elektronik bir arabayı kullanmanın şeyi yani. Şuna bak. Oho. Bir sürü bir şeyler var vallahi billahi. Birisi gelse kurcalasa orayı ayva. Bir de motor kaputunu açalım. Evet sevgili arkadaşlar. Çift piston. Böyle bir kaputu anca çift piston kaldırır zaten. Bir de motor sesini duyalım mı Hasan abi? Çalıştırıver arabayı. Kuleler, kodyeler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sekiz silindir. Bir de egzozun oradan bir sesi duyalım abi. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şöyle. Bayağı bir şeyler geliyor oradan. Arabadan yakıt ya da şey geliyor. Hasan gelsene bir arkaya. Bu akan ne?
He?
Bu akan ne?
Buharlaşıyor ya.
Öyle mi?
Tabi.
Sıkıntı yok.
Yok, benzin değil yani.
Sen az önce ha, sen az önce gaza bastın ya.
Yoğunlaşıyor ya. He.
Kaç para gitmiştir?
Nereden derse
beş, beş, on. on kağıt gitmiş midir?
yedi falan gitmiştir.
Vay anasına ya arkadaşlar. Böyle bir şey işte. Aslan besleyen neydi? Yemini düşünmezmiş. Şöyle bir gazla bakalım abi nasıl gidiyor. Kemer dur dur kemerimizi takalım.
Dur bakalım abi.
Vallahi bizim takipçi arkadaşlar bu konuda çok hassas. Haklılar çünkü.
Abi.
Abi şöyle bir gazlayalım abi. Hem performans görelim.
Gazlıyorum abi.
Gazla. Rampa yukarı. Arkadaşlar Mami eskiden çok deli araba kullanırdı. Ama artık maşallah böyle çok mülayimleşti. Güzel, yeter yeter yeter. <laughs> Yavaş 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 yavaş. Arkadan ne çıkacağını bilmiyoruz. Şunu kapatalım. Sunroof'u. Sevgili arkadaşlar, arabanın Yürürü, dinamizmi o kadar güzel ki size anlatamam. İlk başta biz bu arabayı videosunu çekmeden önce Mami ile beraber konuşurken şunu dedik. O dedi ki bana aynı fiyata Seat Leon almak mı bunu almak mı? Ben dedim ki çoğu insan Leon'u tercih eder. Neden? Bu arabadan korkar, çekinir. Bir tarafta bu var, bir tarafta da hiçbir şu anda beş yüz liraya alabileceğiniz Dacia Sandero bir sıfır iki bin yirmi bir model ya da ne bileyim işte iki bin on sekiz model Leon, işte iki bin yirmi model Volkswagen Polo. Atıyorum bu rakamlarda alabileceğiniz hiçbir arabada böyle bir sürüş dinamiği, böyle bir konfor. Al.
Böyle bir özellik.
Ya zaten özellik çok gani yani. Ama işte bir taraftan da diyorum ya, bu rakamda araba alacak insanı hem ödüllendiriyor hem korkutuyor. Bir tanesi bozulsa deli gibi parça arayacaksın. Siz ne yaptınız ama gittiniz bu arabanın aynısından bir enkaz aldınız.
Ya tamam işte yani binmek istiyorsan, rahat bir araca binmek istiyorsan çok şey hesaplamayacaksın ya. Hesaplarsa zaten gidersin Toros'a binersin baba.
Doğru söylüyorsun. Ben vallahi arkadaşlar bu rakamda araba alacak olsam böyle bir arabaya bu parayı gömerim. Hakikaten insana arabaya bindim dedirten bir duruşu var. Peki bu arabanın bu kadar yürüyeni, kondisyonu, gidişi bu kadar su gibi akıyor, yağ gibi akıyor. Nedir bu arabanın kilometresi abi?
Nasıl kilometresi?
Şu anda kaç kilometrede bu araba?
üç yüz altmış binler.
Binde, üç yüz altmış binlerde.
Evet.
Motor revizyon falan görmüş mü?
Bir defa gördü.
Araba şu anda yapıştırdın mı sen?
He.
Yani bu araba performansının bir tık altında gidiyor gibi hissettim. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış yanlış. Tam hızlandı hızlandı, tam gitme.
Yanlış mı?
<laughs> Tamam tamam gidiyormuş gidiyormuş.
Abi yapma.
Tamam gidiyor gidiyor gidiyor. Bir an bir an sanki tam gaz yapmadın gibi hissettim. Tam gidiyor gidiyor, anladım. Sevgili arkadaşlar gerçekten hani şöyle söyleyeyim. Allah isteyen herkese nasip etsin ama böyle biraz e, ben gibi kafası kırık olanlar, bizim Mami gibi kafası kırık olan arkadaşlar bu rakamlarda bu arabanın temizliğinden emin oldukları bir araba denk gelirse, karşılarına çıkarsa, değil mi?
Hiç kaçırmasınlar. Hiç kaçırmasınlar abi.
Tümsekleri yavaş git lan, vallahi korkuyorum.
Niye?
Arkadan bir şey çıkarsa duramazsın ki oğlum.
Dururuz ya.
He durursun, öteki tarafta durursun. Arkadaşlar kısacası videonun sonuna geldik. Şimdi arabanın tüm fonksiyonlarını gördünüz, özelliklerini gördünüz. Şöyle bakın. Tipi, prestiji, yakışıklılığı, her şey ortada. Tabii ki bu arabanın bir takım riskleri var. Geçen sene bu arabanın motoru bozulmuş. Kaç para yaptırdınız Hasan?
Allah'ım, araba aldım bir tane hurdacıdan.
yüz bin lira falan dedim abi. Aha.
Onun bütün parçalarını buna geçirdim.
Ama yine öyleyken yüz bin liraya mal olmuştur herhalde.
Tabii canım. Normal yapmaya kalksan yüz elli iki yüz gider tamirci.
Gider.
Ama biz yaptığımız için tabii.
Ucuza mal ettiniz. İşte arkadaşlar motor bozulursa böyle riskler var. Bozulmazsa kralın kralı bir arabaya binmiş oluyorsunuz. Durum bundan ibaret. Polo mu, bu mu? Hangisini seçerdiniz? Neden? Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hasancığım el salla. <laughs> Hoşçakalın.